Samsun Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Kurulu Komisyon toplantısı Samsun Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Meclis Başkan Vekili Nihat Soğuk Başkanlığı'nda yapıldı. Genel kurulda karara bağlanmayan 3 maddenin görüşüldüğü toplantıda aralarında su tarifelerinin belirlendiği maddede tartışıldı. Kademeli su tarifesi maddesi Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin red oyuna karşılık oy çokluğuyla geçerek karara bağlandı. SASKİ Genel Müdürü Bahattin Yanık komisyonda kendisine yöneltilen ve anlaşılmayan konular hakkında açıklamalarda bulundu.
Başkan yardımcılığına kabul edenler, kabul etmeyenler ona Eyüp.
Kademelendirmeyi 1-13, 14-17, 18 ve üzeri diye yaptık. Şimdi diyelim bir vatandaş 23 metreküp su tükettiğinde bunun hepsini 18 ve üzerindeki fiyatla uygulamıyoruz. 23 metreküp su tüketmişse 13 metreküpünü 13 metreküplük dilimden, 14 ile 18 arasındakini o dilimden, 18'in üzeri 18 ile 23 arasındaki 5 metreküp 3. kademede. Yani bunu geçtiyse hepsinde şu fiyat, öyle bir şey yok. Önce bunu ifade etmek isterim. Onun ötesinde Sayın Başkanım ekrana da düşürdük. Mesela 10 metreküp, bunlar gerçek reel rakamlar. Yani mevcut durum dediğimiz Mayıs ayındaki fiyatlarla bu sayaç bedeli, bütün KDV'ler hepsi dahil. Yani vatandaşa gidecek olan faturanın tutarı. 10 metreküp bir su tüketiminde mevcut fatura 318 lira 30 kuruş. Yeni düzenlemede 270 liraya düşüyor bu rakam. Mesela 15 metreküp 471 lirayken 413 liraya düşüyor. 13 metreküp 410 liradan 348 liraya düşüyor. Şimdi 20 metreküpte de 623.9, yani 624 lira 620 liraya düşüyor. Ve 20'den sonraki şeylerde artış başlıyor. Burada şunun altına özellikle çizmek istiyoruz. Bizim Samsun'daki meskenlerdeki su tüketimimizin ortalaması 13 metreküp.
4 kişilik bir aile. Evet. Oy çokluğuyla.